Bugün arkadaşlarımla Minecraft'ta savaşmaya karar verdik. Ama bir planım vardı ve ben de onlara karşı hile açmaya karar verdim. Zaten normalde birbirimize savaşırken şakasına hile diyoruz ama bunu asla beklemiyorlardı. Tepkileri aşırı iyiydi.
Hile.
Hile mi açtın gerçekten? Bu kadar vurman imkansız çünkü.
Sen nereden vuruyorsun?
Bu imkansız.
Hile.
Hilesin. Swoshi imkansız.
O yüzden sonuna kadar izleyin. Ve abone olup like atarsanız çok çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. İyi seyirler. Evet, şu an sunucumdaki herkesi davet ettim. Bu arada bu tür videolara gelmek için siz de sunucumuza gelebilirsiniz. Her şeyi buradan duyuruyoruz. Bütün insanlar, oyuncular buradan geliyor, videodakiler. Her neyse. Şimdi şu an herkese duyurdum gelin videoya diye ama bilmiyorlar ki bu videoda onlarla P V P atarken hile kullanacağım. Şimdi doğruyu söyleyeyim, daha önce hiç hile kullanmadım ve nasıl indirilmesi, kurulması gerektiğini bile bilmiyorum. Şimdi e, minecraft hack e, bu ne? Yok, bu öyle hack değil. <laughs> Mod, mod mu acaba? Minecraft hack mod bir on altı. Minecraft bir on altı dört worst hack client download. What? Um, uh, tamam. Hiç okumadım. Kesinlikle bunları okuyun bu arada. Minecraft bir on altı dört. Biz bir on altı bir istiyoruz. Çünkü bir on altı bir versiyonunda P V P atacağız. Şimdi bizim e, Fabric A P I'ye de ihtiyacımız var sanırım. Fabric A P I for Minecraft diyor. O yüzden ben hemen Fabric A P I'leri de indireyim, kurayım bir on altı bir için. Sonra hemen P V P'lerde görüşürüz o zaman. Tamam, bir saniye, ben bir A F K video girişini falan yapayım, gelirim. Tamam, evet, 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 şu an bizi duyamıyor. Şu an bizi duyamıyor. Şimdi arkadaşlar, hile client'i indi. Nasıl kullanılması gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok. Worst Options'a tıklayacağım. Ee, Keybinds. Neden gülüyor? Sesim mi geliyor? Sesim geliyor mu? Bilmiyorum. Umarım gelmiyordur. <laughs> Çok korkuyorum. Şu an kapalı gözüküyor da. Tamam. C T R L Shift. Ne yazıyor? What the? Right Shift. Right Shift. <gasps> Yes! Yes, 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 yes. Right Shift. Um... <laughs> Kill aura Jesus.
Kayıtta mısın?
Evet, şu an sesimi duyamıyor. Şu an sesimi duyamıyor. Ama öncelikle bizim çok kötü oynamamız lazım.
Bizim çok kötü oynamamız lazım. Bizi yenecek. Sonra giderek hilelerimizi art... Tamam, şimdi başlayalım. Geldim. Ee, başlıyoruz.
Başlayalım mı?
Başladık. Video, videodayım. Hayır. O.
Yok, kalkanı bir kaldırsan diyorum.
Eh.
Hmm. Bir saniye bekler misin? Yarım kalbim var.
Tamam. Ee, tamam dur, sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Baştan başlayalım. Tamam. Gel baştan. Go.
Bir şey yapma.
Oo, combo.
Wow.
Kaç kalbin var? Kaç kalbin var? Yakın olmak zorunda.
Başladık mı?
Oh, başladık, başladık, başladık.
Hey.
<laughs> What the fuck?
Böyle spamlamak serbest mi bu arada?
Evet, aa, evet. Go, başla.
Başladım şimdi. Benim sabrımı taşırmaya başlamak. Delirmek. Baş.
Hayır, hayır.
Ne? Ne bekler misin? Tamam, devam. İndir o kalkanı. Aa hayır, lütfen git, lütfen git, hayır, yarım kalp, gerçekten yarım kalp.
What the fuck? Çok garip bir şey. Nasıl bozuk bu? What? Bozuk, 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 hayır. Yes.
Benim yarım kalp. Kılıçla öldürdüm.
What? Hilesin. Bu imkansız. Bunu nasıl yapıyorsun? Nasıl? Hile mi açtın?
Hayır.
Savaş taktikleriyle oynamaya geçiyor.
Çok iyi. Çok iyi.
Hile mi açtın gerçekten? Bu kadar vurman imkansız çünkü. Creative'de misin? Bu artık... Ne yapıyorsun sen? Swoshi imkansız.
Hayır, düştüm. Tamam, su kovanı yere koy. Hazır mısın?
Komik değildi.
O. Klavyeni kırıyormuşsun gibi sesler geliyor çok.
Hayır.
Hayır.
Evet.
Aa.
Flash. Bende lag varmış.
Flash. Bence lag var.
Evet, bende lag var. Bende bende.
Evet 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 öyle. Hmm. What? Ne?
Ya benim
Ha?
şey diyeyim, kalkanım mı açık? Benim kalkanımın canı gidiyordu.
Evet, kalkan açık kalmış.
<laughs> Hile. Öldürme artık, yeter.
Ay, çok iyi. O? Arkama dönük de.
Sen nereden vuruyorsun?
<laughs> What the fuck?
Hile.
<laughs> Oğlum hayatımda gördüğüm en komik şey. Bu-
Ben kendimi kapatıyorum. Sen nereden öldürüyorsun beni?
İzle beni bir saniye. İzliyor musun?
Evet.
Ee, hazır mısın?
Öldüreceksin şimdi beni oradan.
Yok yok yok, hazır mısın?
Sincaplar yüzme biliyor mu?
<laughs> Biliyorlar bak.
Sen nasıl? Hile. Bak küstüm.